Merhaba arkadaşlar. Üçüncü video örneğimizde bir önceki örneğimizi geliştirerek kullanıcının listeye yeni bir web part üzerinden veri girişi yapmasını sağlayacağız. Bunun için az önceki projemizi yeniden açalım. Ve projeye yeni bir web part ekleyelim. Hatırlayacağınız gibi listemiz title ve mesaj olmak üzere iki alana sahipti. Kullanıcının veri girişi yapabileceği bir field set, ardından bir table oluşturacağız. Ve son olarak tablomuza bir adet kayıt butonu ekliyoruz. Kaydet butonu tıklandığında buton kaydet alt click fonksiyonuna gidilecektir. İlk olarak alan kontrollerini gerçekleştirelim. Eğer tüm alanlar doluysa siteye bağlanıp listeye erişmemiz gerekiyor. Siteye bağlandıktan sonra web'e bağlanmamız gerekiyor. Ardından listeye erişeceğiz.
Eğer list silinmemişse listeye yeni bir kayıt ekliyoruz. Ve item'ın gerekli kolonlarını dolduruyoruz. Güncelleme işlemleri gerçekleştirdikten sonra item nokta update fonksiyonunu çağırarak e, kaydı listeye yerleştiriyoruz. Eğer kullanıcı bu iki alandan birini boş bırakırsa kullanıcıya bir mesaj göstermemiz gerekmekte. Bunun için mesaj göster, göster isminde yeni bir fonksiyon yaratalım. Parametre olarak mesaj başlığı ve mesaj içeriği alsın. Daha sonra bu fonksiyonu gerekli yerlerde çağıralım. Tüm işlemler bittiğine göre sayfayı web part'ı deploy edelim. Şimdi sitemize geri dönelim ve sayfayı yenileyelim.
Şimdi sayfamıza yeni yapmış olduğumuz web part'ı yerleştirelim. Insert sekmesi altından web part'ı seçelim. Ve Custom'ın altında bulunan kullanıcı mesaj veri girişi web part'ı seçip Add düğmesine basalım. Web part'ın etrafında bulunan borderlardan kullanmak için bu küçük düğmeyi tıklayarak Edit Web Part düğmesine tıklayalım. Burada gözüken Chrome Type seçeneğini None olarak işaretleyelim. Aynı işlemi yukarıdaki web part için de yapalım. Ve sayfayı kaydedelim. Herhangi bir alanı boş bırakıp kaydet düğmesine bastığımızda SharePoint'in bize bir hata mesajı göstereceğini görürüz. Eğer iki alanı da doldurup kaydedersek, sayfayı yenilediğimizde üstte bulunan listeleme web partının yeni veriyi göstereceğini görürüz.